Hoş geldiniz. Bu sizlerle iki çizgi film karşılaştıracağız. Uzun zamandır video çekmiyordum ama aşırı izlenmeler almışım. Abonem sayım da artmış. Hatta yüz aboneye özel bir video yapacaktım. Ama unuttum ve arada kaynadı. Artık iki yüz abonede. E vakit geçiyor, artık o çizgi filmlerin isimlerini söyleyelim. The Simpsons ve Green'in Büyük Şehir Maceraları. Hadi videoya başlayalım. Bu iki çizgi filmi hepimiz biliriz ve birbirlerine çok benziyorlar. Nasıl mı? Şöyle. İki taraftaki aile de sarı renkte. Her iki evde bir ev reisi, baba, erkek ve kız çocuğu, bir de kadın var. Yani aile konusundan tıpatıp aynı. Nancy, bir de bebeği hesaba katmayın. Bu arada iki tarafın sahibi ikisi de Disney. Ama ilk önce çıkan The Simpsons. Bu yüzden Green'ler The Simpsons'tan alınmış olabilir. Simpsons Fox'un dizisiydi. Bizim Fox'un değil, Amerika'daki Fox. Söyleyemedim. Ne kadar çok kollar bar koydum be. Bir de Simpsons'ın son sezondaki bölümünde Disney Channel'ın başka bir çizgi film Esrarengiz Kasaba olan ünlü karakter Bill Cipher'da görebiliyoruz. Ya The Simpsons Disney Fox'u satın almadan önce. E bunu biliyor muydunuz bilmiyorum. Ama Disney Fox'u satın aldı. Yani Green'in Büyük Şehir Macera Disney'in orijinal çizgi filmi, The Simpsons Fox'un çizgi filmi. Ama evet, çok benzerlik var. Ve bunun bir tesadüf olduğunu sanmıyorum. Aksine Disney güzel olduğunu bile düşünmüş olabilir. Yani kopya durumu yok arkadaşlar. Zaten bu çizgi film Simpsons kadar başarılı olamadı. E çünkü Simpsons tarihte önemli olan bir dizi. Haberlere bile çıktı. Disney iki sıra dışı. Affeder. Disney satın aldığı çizgi film. Başka bir çizgi film. Disney sahibi olduğu bir çizgi filmi çakmasını yapabilir. Bunu Hanna-Barbera da kim diye sorarsanız Scooby-Doo'nun yapımcısı olan şirket. Scooby-Doo'nun kopyasını binlerce kez yaptı. E, o kadar yapmadı da neyse. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Sizin kısa bir zamanınızı aldı ama benim bayağı bir zamanımı aldı. Yaklaşık çekmem yarım saat. Abone olursanız sevinirim. Videoyu sevdiyseniz like atabilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.